Hayırlı günler arkadaşlar, hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Şöyle göstereyim. Temizliğe tam gaz devam arkadaşlar. Temizlik yapıyorum. Bir tarafta sarma saracağım. Onu göstereceğim sizlere, inşallah beraber yapacağız. Şöyle temizliğe tam gaz devam. Kanepe örtülerim yıkandı. Odamı değiştirdim arkadaşlar. Bir de sobamı kaldıracaktım. Hava çok soğudu. O yüzden soba kalacak arkadaşlar. Soba kaldığı için evim birazcık bir değişiklik yapayım dedim. Birazcık bir değiştirdim. Şimdi salonumu da temizledim. Şimdi yemek yapacağım. Bugün ne yapacağım? Bugün kabak kavuracağım arkadaşlar. Birazcık da pirinç pilav yapacağım. Bugünkü menüm bu olacak. Dünkü toplamış olduğum kabakları Antalya usulü kavuracağım. Sizlere onu da göstereceğim. Tabi beraberce yapacağız. Şöyle temizliklerim arkadaşlar. Orada TV battaniyelerim var. Kanepe örtülerim var. Onlar serilecek arkadaşlar. Sadece orası o kaldı. Salonum da bitti. Arkadaşlar yarın veya yarından sonra belki bir ev vlogu çekebilirim. Tabi ilk önce sobalı halini çekerim. Sonra da sobayı kaldırdığımda bir daha çekerim sizlere. İlerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz. Bir açılış yapayım dedim. Saat de bu arada saat 3 arkadaşlar. Saat 3 olmuş. Ben hala temizlikler işte bugün sarma saracağım. Onu da göstereceğim zaten sizlere. Beraber yapacağız. Kabak yemeği yapacağız beraber. Böyle arkadaşlar tam gaz devam. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar bugün de sarmamı koyacağım arkadaşlar dolabıma. Bir önceki vlogumda bir önceki günlerde sigara böreği sarmıştım dün. Evet. Dün sigara böreği koymuştum. Bugün de sarmam yapacağım arkadaşlar. Sarmamın içerisinde ne var? Şöyle yazdan yapmış olduğum kendi organik yaprağım arkadaşlar bu. Kendi evimin önünde yaprağım var. Oradan organik yapıyorum. Yazdan koyuyorum. Tabi yazın bunları da göstereceğim arkadaşlar size. Bunları da yapacağız beraberce. İnşallah zamanı gelince. Ağır ağır zaten olmaya başladı arkadaşlar. Yani yapraklarımız ağır ağır olmaya başladı. Bugün de yaprağımı saracağım arkadaşlar. İçerisinde ne var? Pirinçli yapıyorum arkadaşlar. Ben yaprak sarmasını pirinç koyuyorum sadece. Ama zebze dolmalarını her zaman söylüyorum. Bulgurla yapıyorum. Bulgurla daha güzel oluyor. Bunun için arkadaşlar maydanoz var, nane var, kuru soğan var, taze soğan var. İyice karıştırmadım daha.
Normal organik kendi yapmış olduğum nanemden koydum. Kuru nane koydum. Baharatların bütün baharatlardan koydum. Pirincimi yıkadım, içerisine koydum. Şimdi karıştıracağım arkadaşlar. Saracağım. Son halde sizlere göstereceğim inşallah. Şöyle yaprağım da hazır. İçerisinde sarayım. Şöyle gelinim mutfaktayla beraberce. Şöyle gelinim mutfakta şimdi reklamlara girdi. Gelinim mutfakta izliyorum. Hem izleyeceğim hem de bunu yapacağım arkadaşlar. Şeyden açtım arkadaşlar. Gelinim mutfaktayı Cuma gün doğru düzgün izleyemedim. YouTube'dan açtım. Onu izleyeceğim. Kim almış, kim bir şey yapmış diye onu izleyeceğim arkadaşlar. Hem ona bakacağım hem de sarmam yapacağım. İnşallah görüşürüz ilerleyen dakikalarda. Arkadaşlar sarmam da bu şekilde dolaba koyacağım şimdi. Şunu kendimiz için yaptım arkadaşlar. Şöyle kendimiz sadece 4 kişiyiz. 4 kişi çoğaldığım zaman bunu çıkartacağım. Eğer misafir davet edersem arkadaşlar bunu da o zaman çıkartırım. 2 poşette sarmam oldu. 2 poşet sigara böreğim oldu. Dün onu yaptım. Zaten biliyorsunuz. 2 poşette bugün sarma yaptım arkadaşlar. Ağır ağır hazırlıklarımı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar dileyim tekrardan. Arkadaşlar şöyle kabağımı kavuracağım. Söylemiştim sizlere, şöyle ocağımın altını yakayım. İzninizle. Şöyle kabağım arkadaşlar bir tane iki tane soğan doğradım. İki tane sarımsak doğradım. Sarımsağım, soğanım kavrulduktan sonra şöyle yazdan yapmış olduğum domates sosumdan ekleyeceğim. Ondan sonra çok az da salça koyacağım arkadaşlar. Şuraya doğramış olduğum kabaklarımı da içine ilave edeceğim arkadaşlar. Salçamla domates sosunun kokusu çıktıktan sonra kabağımı ekleyip bir çay bardağı da su koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde pişireceğim. Bu arkadaşlar Antalya yöresine ait. Bilmiyorum artık sizler nasıl yapıyorsunuz. Dünkü toplamış olduğum kabaklarım arkadaşlar, seramdan toplamış olduğum kabaklarım. Kendi yetiştirdim biliyorsunuz zaten. Biraz önce de gördünüz zaten sarmamı sardım Ramazanlık. Allah'ım herkese Halil İbrahim bereketi versin. Hayırlı Ramazanlar herkese. Herkesin Allah ibadetini ve Ramazan'ını mübarekliyorum inşallah. Ramazan'a hazırlıklarım bitti arkadaşlar. Sonra tepsi böreği yapacağım. İnşallah onu da gösteririm. Onu pazartesi günü yapmak istiyorum tepsi böreğinde. Bakalım ne güne denk gelir. Onu da yapacağım arkadaşlar. Tepsi böreği yapacağım. Yarın tatlı yapacağım biraz. İnşallah onları da çekeceğim sizlere. Onları da sizlerle beraber yapacağız inşallah. Şöyle arkadaşlar kabağımı kavurayım. Tekrar görüşürüz inşallah. Şöyle havamızı da göstereyim. Çok rüzgar var. Şurada kilimim var arkadaşlar. Onu içeriye sermiştim birkaç gün önce. Şimdi halısını serdim. Şöyle Kilimimi bir düzelteyim. Şöyle sahilimizde gösterelim. Arkadaşlar sokağa çıkma yasağı var. Tabii tek tük araba geçiyor. Şöyle bu telefonda arkadaşlar yakınlaştırmasını yapamıyorum. Kusuruma bakmayın, denizin üstü çok güzel gözüküyor ama çok büyük rüzgar var. Şöyle çamaşırlarımı sereceğim. Şuraya çamaşırlarımı getirdim. Çamaşırlarımı sereceğim. Çamaşırları sermeden şöyle bir göstereyim dedim sizlere. Şöyle havamız bugün bu arkadaşlar. Çok rüzgarlı. Zaten bir önceki vloglarımda balkonumu temizlemiştim. Onu gösterdim. Şöyle arkadaşlar tertemiz oldu. Şöyle göstereyim, havamız bu şekilde. Deniz harika gözüküyor. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ya, abone olup yorum yapmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.